Merhaba sevgili dostlarım. Osmanlı Tarihine Seyahat programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda 2. Murat dönemi siyasi olayları, Fatih Sultan Mehmet Han dönemi ve İstanbul'un fethini, 2. Bayezid dönemini özet olarak sorularla arz etmek istiyorum. 2. Murat dönemi siyasi olayları. Soru: 2. Murat dönemi siyasi olayları başlıklar halinde sıralar mısınız? Cevap: Birincisi amcası Mustafa Çelebi'yi idam ettirdi. Saltanat rakipsiz kaldı. İkincisi İstanbul'u kuşattı 1422 yılında ama alamadı. Üçüncüsü Menteşeoğulları, Germiyanoğulları alındı. Anadolu Türkmen Birliği için çalıştı. Dördüncüsü Selanik alındı 1430 yılında. Beşincisi Balkanlarda Macarlarla zor savaşlar oldu. İstenen başarı sağlanamadı. Edirne, Segedin Antlaşması'nı yaptı 1444 yılında. Bu anlaşmanın en önemli özelliği 10 yıl barış olacaktı. Altıncısı 12 yaşındaki oğlu 2. Mehmet yani Fatih'e padişahlığı bıraktı. Manisa'ya ibadete çekildi. Yedincisi Haçlılar barışı unuttular. 12 yaşındaki padişahın çocuk olmasını fırsat bilip Osmanlı topraklarına saldırdılar. Sekizincisi Haçlılarla savaş için yine ordunun ve ülkenin başına geçti. Varna Savaşı'nı yaptı 1444 yılında ve 2. Kosova Savaşı'nı yaptı ve 1448 yılında kazandı. Dokuzuncusu 1451 yılında vefat etti. Yerine ikinci kez oğlu 2. Mehmet Padişah oldu. Fatih Sultan Mehmet'in kardeş katline izin verdiği söylenmektedir. Bu konuda iki görüş vardır. Birinci görüş doğrudur. Zaruret olunca devletin bekası için kardeşler öldürülebilir. İkinci görüş ise Fatih Kanunnamesi denilen kanunnamenin tek nüshası Viyana'dadır. Bu nüshayı sahte belge düzenlediği bilinen ama ne yazık ki ülkemizde de saygıyla anılan ve büyük tarihçi kabul edilen Viyanalı tarihçi Hammer'in yaptığı bildirilmektedir. Yani kardeş katli iftirası Hammer'in yalanlarından biridir. Fatih Sultan Mehmet Han dönemi ve İstanbul'un fethi. Soru: Fatih adı nereden gelmektedir? Cevap: İstanbul'u almasından. Soru: İstanbul'u almak için Osmanlı padişahlarının uğraştığını görüyoruz, niçin? Cevap: Sadece Osmanlı padişahları değil, ilk Müslümanlardan yani sahabeden itibaren İstanbul alınmaya çalışılmıştır. İstanbul'da Peygamberimizin arkadaşlarından Eba Eyyub el-Ensari başta olmak üzere birçok sahabe mezarı vardır. Peygamberimiz İstanbul'u alan komutan ve askerlerini müjdelemiştir. Bu müjdeye ulaşmak için bütün Müslüman komutanlar ve Osmanlı padişahları İstanbul'u kuşatmıştır ama almak 2. Mehmet'e nasip oldu. Soru: İstanbul'u almak için başka sebepler nelerdir? Cevap: İstanbul'un coğrafi konumu, İstanbul Roma ve Bizans'a başkentlik yapmış, ekonomik, sosyal ve kültürel önemi büyüktür.
Soru: İstanbul almak için Fatih ne gibi hazırlıklar yaptı? Cevap: Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Anadolu'da ve Balkanlarda asker tutuldu. Buralardan gelebilecek tehlikeler için. Çevre ülkelerle anlaşmalar yenilendi. 400 gemilik bir donanma hazırlandı. Şahi adı verilen toplar döküldü. Havan topu icat edildi. Bu toplar sadece İstanbul surlarını yıkmadı. Avrupa'daki feodalite yani derebeylik rejimlerinde yıktı. Soru: İstanbul ne zaman alındı? Cevap: 29 Mayıs 1453 Salı günü. Soru: İstanbul ne zaman kuşatıldı ve gemiler Haliç'e karadan yürütüldü? Cevap: 6 Nisan 1453'te başlayan kuşatma 21-22 Nisan gecesi gemiler karadan Haliç'e indirildi. Soru: İstanbul'un fethinin sonuçları nelerdir? Cevap: İstanbul fethinin yüzlerce sonucu vardı. Bazıları Bizans İmparatorluğu sona ermiştir. Orta Çağ bitti, yeni çağ başladı. Osmanlı Devleti imparatorluk oldu. Başkent İstanbul yapıldı. Karadeniz'in ve ticaret yollarının denetimi Osmanlılara geçti. Soru: Fatih İstanbul'u alınca Ortodoks Kilisesi'ni niye çıkarmamıştır? Cevap: Ortodoks Kilisesi'ni kontrol altında tutmak ve Hristiyanların birleşmesini önlemek için. Soru: Fatih'in İstanbul'dan başka aldığı yerler nerelerdir? Cevap: Belgrad dışında tüm Sırbistan aldı 1459 yılında. Atina ve Mora Yarımadası alındı 1460 yılında. Eflak 1462 ve Boğdan 1476 yılında alındı. Bosna alındı 1463 yılında. Bosnalılar Müslüman oldu ve Boşnak adını aldı. Arnavutluğun büyük kısmı alındı 1479 yılında. Anadolu'daki fetihleri Candaroğulları alındı 1460 yılında. Trabzon Rum İmparatorluğu alındı 1461 yılında. Karaman ve Konya alındı 1466 yılında. Osmanlılar Anadolu yani Asyalı olmaktan öncelikle Avrupalıdır. Atina ve Selanik Konya'dan önce Osmanlı şehridir. Ayrıca Akkoyunlu hükümdar Uzun Hasan'la beraber Otlukbeli Savaşı'nı yaptı ve kazandı 1473 yılında. Ege adalarının bir kısmı alındı. Kırım Hanlığı Osmanlılara bağlandı 1475 yılında. İtalya'nın güneyindeki Otranto alındı 1480 yılında. Soru: Fatih dönemi deyince başka neler akla gelir? Cevap: Fatih'in yaptığı kanunlar, Kanun-ı Kadim, İtalyan ressam Bellini'ye resmini yaptırmıştır. Avni lakabıyla şiirler yazmıştır. Fatih medreseleri dünyanın en kaliteli eğitim ve öğretim merkezleri olmuştur. Soru: Fatih ne zaman öldü, mezarı nerededir? Cevap: 1481 yılında 49 yaşında iken öldürülmüştür. Fatih Camii'nin bahçesindeki türbesinde yatmaktadır. 2. Bayezid dönemi. Soru: 2. Bayezid hangi yıllar arasında padişahlık yaptı? Cevap: 1481-1512.
Soru: Cem Sultan kimdir? Cevap: 2. Bayezid'in kardeşidir. Soru: Cem olayı nedir? Cevap: Fatih Sultan Mehmet öldüğünde oğulları Bayezid'le Cem Sultan arasında saltanat mücadelesi oldu. Bu mücadeleyi Bayezid kazandı. Cem Sultan kaybedince önce Memlüklülere sonra da Rodos şövalyelerine sığındı. Oradan Avrupa'ya götürüldü. Önceleri Osmanlı Devleti'nin iç meselesi olan bu olay bir Avrupa problemine dönüştü. Soru: Avrupalılar bu olaya niye karıştı? Cevap: Avrupalılar hangi olaya karışmadılar ki? Cem Sultan'ın Avrupalıların elinde bulunması Osmanlıların Avrupa'ya seferlerini olumsuz etkiledi. Soru: 2. Bayezid döneminin diğer önemli olayları nelerdir? Cevap: 1484'te Boğdan Seferi, sonucu belli olmayan Osmanlı Memlük Savaşları, İran'da 1502 yılında Şah İsmail tarafından kurulmuş olan Safavi Devleti Şii mezhebindendir. Niyeti Anadolu'da isyanlar ve karışıklıklar çıkarmaktı. 1502 yılında Venediklilerle anlaşma yapıldı. Bu anlaşma ile Osmanlıların denizlerdeki gücü resmen tanınmış oldu. Şahkulu ayaklanması Şah İsmail'in emriyle yapılan bu ayaklanma çok zor bastırılmıştır. Şah İsmail'in Türk olması ve sinsi şekilde Osmanlı topraklarını karıştırması tehlikenin büyüklüğünü göstermiştir. 2. Bayezid Şii Safavi tehlikesini hafife aldı. Oğlu Yavuz Sultan Selim babasına büyük tepki gösterdi. Soru: 2. Bayezid dönemi için en iyi tanımlama nasıl yapılmalıdır? Cevap: Bu dönem tam bir imar, sanat ve kaliteli insan yetiştirme dönemi olmuştur. İkincisi, İstanbul yeniden inşa edilmiştir. Bayezid Camii, İstanbul Üniversitesi, Galatasaray Lisesi'nin olduğu bahçe ve binalar vesaire. Üçüncüsü, İspanya'daki Müslümanların katliamlardan kurtarılması ve Kuzey Afrika'ya taşınması yapıldı. Dördüncüsü, İspanya'daki Yahudilerin katliamlardan kurtarılması ve Osmanlı topraklarına yerleştirilmesi yapılmıştır. Yahudiler katliamdan kurtarılma bedeli olarak Osmanlı'nın yıkılmasında etkin rol oynadılar. Maalesef. Soru: 2. Bayezid'in padişahlığını bırakmak zorunda kalışı için ne denilebilir? Cevap: Bir ilktir çünkü oğlu Selim tarafından padişahlığı bırakması için zorlanmıştır. Yeniçerilerin de baskısı ve desteğiyle tahtı Selim'e, yani Yavuz Sultan Selim'e bırakmıştır. Bir programın daha sonuna geldik değerli dostlarım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.